Herkese merhabalar, ben Murat. Bugün Rainbow Six Siege'de on altı adet e-spor pack açılımı yapacağız. Ana hesabımda on adet e-spor pack, Smurf hesabımda da altı adet e-spor pack bulunmakta. Umarım bu packlerin içinden güzel şeyler çıkar. Lafı fazla uzatmadan pack açılımımıza geçelim. Bu packleri gerçekten uzun zamandır biriktiriyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım içinden ne çıkacak diye. Lafı fazla uzatmadan e-spor packlerimizin açılımına geçelim. Bakalım packlerden ne çıkacak. Gerçekten çok da fazla bilgim yok ne çıktığına dair içinden. Bir tane mavi geldi. Açıyoruz pack'imizi. Ve Gridlock'a üniforma geldi. Gridlock çok fazla kullandığım bir operatör değil maalesef ama üniforma gelmesi güzel. Charm veya başlık gelmesi daha kötü olurdu. Güzel bir üniformaya benziyor. Çok fazla Gridlock kullanmasam da yine de Gridlock'ta e, takacağım bir üniforma olacak. Hızlıca diğer alfa pack'imizi, diğer e-spor pack'imizi açmaya e, başlayalım. Bundan da mavi geldi. Bakalım ne çıkacak. Pulse üniforma geldi bunda da. Pulse'da sanırım üniformam yoktu. Bunda da e, Pulse'u tamamlamış olduk. Böyle güzel bir üniforma geliyor. Hepsinde tek tip üniforma ve başlık geliyor sanırsam. Hepsi yani birbirine benzer. Hem silah skin'i hem e, başlık hem üniforma birbirine benziyor. Yanında da bir tane charm geliyor. E, çoğu skin birbirine benzer olduğu için çok fazla e, şey değil. E, nasıl söyleyeyim? E, çok nadir bir skinler değil ama e, gerçekten çok da fena durmayan skinler. Neyse, üçüncü alfa pack'imizin açılımını gerçekleştirelim bu sefer. Gene mavi geldi. Mavi, mor hangileri geliyor çok da fazla bilgim yok. Bunu da açalım. Pulse'a başlığımız geldi. Pulse'u tamamlamış olduk başlık ve üniforma olarak. Güzel. Fena değil. Zaten Pulse'a e, çok da fazla bir şey takılacağını düşünmüyordum. Çünkü e, zaten Pulse'un tüm e, başlıkları böyle. Sadece gözlüğü değişiyor. O yüzden çok da fazla bir şey değişmemiş gerçekten. Dördüncü alfa pack'imize geçelim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bandit ve Hibana'ya çıkmasını istiyordum aslında ama tam tersine çıkıyor şu an. Neyse. Hadi bakalım. Bunu da açalım. Hibana'ya başlık geldi. Çok güzel. Hibana'yı istiyordum gerçekten. Hibana'nın başlığı güzel duruyor. Hepsi zaten tek tip siyah beyaz çizgili bir üniforma geliyor. Ee, üzerinde de R altı logosu var. Bu şekilde geliyor hepsi. Gerçekten güzel duruyor bence. Fena değil.
Diğer alfa pack'imize geçelim. Umarım Bandit veya Abana'ya çıkar diğer e, alfa pack'ler. Bakalım. Hadi bakalım bunu da açalım. Oo, çok güzel. Hibana'nın setini tamamlamış olduk başlık ve üniforma olarak. Ee, gerçekten güzel bir set dizmiş olduk. Hibana'da kullandığım bir karakter. Ee, yani Smurf hesabımda da ana hesabımda da kullanıyorum artık. Eskiden çok fazla kullanmasam da şimdi aktif olarak kullanıyorum Hibana'yı. Bunun e, üniforma ve başlığı gelmesi beni çok mutlu etti. Bunu tamamlamış olduk. Sadece silah skin'i ve charm'ı kalıyor. Diğer alfa pack'imize geçelim. E, spor pack'imize yanlış söylüyorum her zaman. Hadi bakalım. O bundan mor çıktı sanırım, e, silah skin'i veya charm gelecek. Hadi bakalım. Oo. Güzel bir silah skin'i. Echo ve Hibana da kullanılıyor. Echo çok fazla kullanmıyorum ama e, Hibana kullanıyorum. Gerçekten güzel oldu bu. Hoş bir silah skin'i, böyle tam metalik siyah falan. Metalik ile siyahın birleşimi çok güzel bir silah skin'i olmuş. Gerçekten bunu da kullanırım. Bakalım diğer alfa pack'imize, diğer espor pack'imize her zaman yanlış söylüyorum gerçekten. Beyaz çıktı. Bunlar charm olabilir. Sanırım charm gelecek. Evet. Gridlock'un charm'ı geldi. Charm'lar da e, beyaz geliyormuş. Bu şekilde bir charm. Aslında güzel bir charm. E, Gridlock dediğim gibi çok kullanmıyorum ama böyle neon renginde olduğu için güzel bir charm'a benziyor. E, bakalım bundan ne çıkacak? Mavi geldi. Umarım bende de bir şey çıkar. Oo, ben de çıkar dedim. Ben de çıktı gerçekten. Gayet güzel bir üniforma çıktı. Hepsi zaten e, birbirine benziyor ama ben Bandit ve Hibana'ya e, çıkmasını istiyordum. Bandit ve Hibana'ya da çıkıyor. Şöyle e, bu şekilde bir üniformamız da var. Çizgili siyah, e, diğerlerinde olduğu gibi. Son alfa, son e, spor pack'lerimize yaklaşıyoruz bu hesapta. Nere mavi? Umarım, umarım bende de başlık çıkar. Hadi bakalım. Hadi be. Duplicate çıktı. Ee, Pulse'a üniforma. Bakalım son pekimiz. Umarım bende de başlık çıkar. Başka bir şey istemiyorum. Bende de başlık. Hadi bakalım. Mor çıktı. Silah skin'i çıkacak. Hibana'ya e, çıkarsa çok güzel olur.
Gene aynı skin. Hibana'ya çıktı ama gene aynı skin. Ee, silah skin'i e, ana silahına çıksaydı çok güzel olurdu. Bir Ring nine'ına çıktı. Neyse, e, çok da kötü değildi. Nelere çıkarttık hızlıca bir bakalım. Öncelikle Hibana'yı tamamladık. Hibana'da loadout'una gelelim. Hibana'da şu şekilde bir skinimiz oldu. Mor bir skindi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada bir skinimiz var. Şöyle e, gri ile de kullanılabilir herhalde ya da siyahla mı kullansak? İkisiyle de kullanılır aslında. Siyahla da gri ile de kullanılır. Silah kullanalım şimdi. Charm'ı da herhangi bir charm kullanılır işte. Ha, güzel bir skin. Ee, Bearing nine'a çıkması da güzel. Headgear'ımız e, çıkmadı sanırsam. Evet, headgear'ımız. Oo, çıkmış. Doğru. Unuttum headgear'ın çıktığını. Headgear'ımız da güzel bir headgear. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu şekilde zaten az önce gördük. Üniformamıza da bakalım. Üniformam normalde e, böyle bir tane e, mor bir üniformam vardı ama artık bunu kullanacağım e, takım olsun diye. Bu da gayet güzel oldu bence. Beraber hoş duracaklardır. Şöyle göstereyim. Gayet hoş duruyor. E, elinde silah gözükmüyor bir bug olduğu için ama bu şekilde gayet güzel duruyor bence. Başlık ve üniforma. Ee, gelelim Gridlock'a. Gridlock'a e, bir şey çıktı. Üniforma çıktı. Bir de charm çıktı. Şöyle üniformamız. Bu şekilde. Olmadığı için kullanacağım tabii ki bu üniformayı ama e, çok fazla e, şey kullanan bir Gridlock kullanan biri değilim. Şöyle bakalım. Bunda da charm'ımıza. Charm nerede inanın hiç bilmiyorum ama arayacağım. Evet, buradaymış. Gördüğünüz gibi neon bir şekilde duruyor. Şöyle charm. Bu şekilde neon duruyor. Gayet güzel. Ee, sonra geçelim. Ee, hangi şeyleri çıkarttık başka? Bandit ve Pulse'a çıkarttık. Pulse'a bakalım. Pulse'a Headgear ve e, üniforma çıkarmıştık. İkisini de hızlıca takalım. Bu şekilde. İkisi de beraber böyle gözüküyor. Gayet güzel. Loadout'tan silah bir skin çıkartmamıştık. Sonra Bandit'e e, çıkartmıştık. Headgear çıkartmamıştık sanırsam. Evet, Headgear sadece tek var. Üniformamızda buradan çıkartmıştık. Headgear ile çok uymuyor. Sadece tek sıkıntım o. Ama gene güzel yani. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Hiçbir sıkıntısı yok bence. E, Loadout'tan burada bir şey çıkartmadık.
Sonra ne çıkartmıştık? Şu an hatırlamaya çalışıyorum. Ee, başka da bir şey çıkartmadık herhalde. Aynen. Bu şekildeydi ee, bu ana hesabımdaki pack açılımında. Gridlock'a e, üniforma çıkarttık. Hibana'ya e, silah skin'i çıkarttık. Başlık çıkarttık. Üniforma çıkarttık. Pulse'a başlık üniforma çıkarttık. E, Bandit'e de üniforma çıkarttık. Gayet güzel bir açılımdı bence e, bu hesapta. Silah skin'i zaten çok fazla ihtiyaç duymuyordum. Genellikle silahlarımda skin var. E, ama e, Charm'da çok fazla ihtiyaç duymuyordum. Sadece bir tane çıktı. Başlık ve üniformalarımız gayet de güzel çıktı. E, şöyle hangilerini çıkarttık? Hibana'yı tamamen fullledik. Pulse'u da tamamen fullledik. Bence gayet güzel oldu. Şimdi yan hesabımıza geçelim. Yan hesabımızda da e, dört tane yok altı tane pekimiz var. dört tane espor pack, iki tane de alfa pack şeklinde hızlıca yan hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yan hesabımdan espor pack açılımlarına devam ediyoruz. Bu hesapta da dediğim gibi dört tane espor pack, iki tane de alfa pack bulunuyor. Şöyle bir tane espor pack, bir tane alfa pack şeklinde açarsak güzel olur. Lafı fazla uzatmadan hızlıca açalım. Ee, burada da e, umarım burada ve bu hesapta Hibana'ya ve Bandit'e çıkartmak istiyorum. Gene ön hesabımda olduğu gibi. Umarım bu, bu hesapta öyle çıkar. Tüm operatörlerim açık. Ee, yani çıkacak tüm operatörlerim açık. Gridlock, Pulse, Hibana ve Bandit'im açık. Ee, onun dışında zaten e, e-spor pek hiçbir şey vermiyor. Neyse. E, açılımımıza başlayalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Hızlıca bir tane açtım. Charm çıkacak bir tane. Umarım Bandit veya Hibana çıkar. Gridlock'a çıktı. Gridlock Charm'ı e, ana hesabıma da çıkartmıştık. E, Gridlock'u çok fazla kullanmıyorum ama bu hesabımda biraz kullanabilirim. Çünkü e, çok fazla bu hesapta karakter yok. elli yedi level olduğu için. Onun yüzünden e, Gridlock kullanabilirim. Onun yüzünden çok da sıkıntı olmadı. Bir tane daha açalım, sonra Alpha Pack'e geçerim. Hadi bakalım. Gene Charm çıkacak. Çok kötü oldu bu. İki pack'imiz de çok kötü gitti. Bandit'e çıktı en azından. Bandit'e çıktı en azından. Sıkıntı yok. Bandit'e çıkması iyi çünkü ben Bandit gerçekten kullanıyorum çok fazla. Ee, güzel bir Bandit charm'ımızı da çıkartmış olduk. Bandit'in de e, neon şekilde olduğunu düşünüyorum. Şu an burada çok fazla gözükmüyor ama. İki tane Espor Pack, iki tane Alpha Pack'imiz var. Tekrar bir tane Alpha Pack'imizi açacağız. Hadi bakalım, güzel bir şey çıkar umarım. Mor çıkmasını e, istiyorum. Hadi bakalım, beyaz çıktı.
Çok güzel. Oo, fena değil. Beyaz ama e, Valkyrie gerçekten çok fazla kullanıyorum. Valkyrie'ye güzel bir üniforma çıktı. Şu eldivenleri çok güzel. Hem de üniforması çok güzel. Başlığıyla da bence uymuş oldu. Başlıktaki saçıyla. Bence fena değil. Üniforma gerçekten güzel bir üniformaymış. Ee, Espor pack'imize geçelim tekrardan. Ben de veya Hibana'ya çıkmasını istiyorum. İki tane charm çıkarttık. Onun yüzünden iki, üç tane hatta tüm pack'lerimizden beyaz çıkartmış olduk. Umarım bundan güzel bir şey çıkar. Oo, çok kötü. <laughs> Üçüncü charm'ımızı çıkartıyoruz. Gene Vendetta çıktı ve Duplicate. Çok kötü oldu bu. Başka hani başka charm çıksa neyse de böyle çıkması çok kötü oldu. Umarım Alpha Pack'ten güzel bir şey çıkarırız. Gerçekten bugünlük şansımız yok. Bakalım bundan ne çıkacak? Mor. Hadi bir Black Ice. Hadi bir Black Ice. Hadi be. Sledge'e başlık çıktı. Sledge diyorum işte, Smoke başlık çıktı. Ee, çok da güzel bir başlık olduğunu söyleyemem açıkçası. Ama kullanılır mı? Kullanılır. Benim e, Smoke'da başlığım olmadığı için kullanırım. Son e-spor pack'imiz. Ben de veya Hibana'ya üniforma çıkmasını istiyorum. Ama gene gerçekten charm çıkarsa çıldıracağım. Yani o kadar fazla charm çıkarttık ki. Hadi bakalım. İnanılmaz. Sadece charm çıkıyor. Gerçekten anlayamadım. Sadece charm çıkıyor. En azından farklı bir charm çıksın. Bari Hibana'ya çıksın be. Oh. Hibana'ya çıktı en azından. Ama yani dört pack'in dördünde de bakın Smurf hesabımda dört pack'in dördünde de charm çıkarttık. iki tane Bandit, biri Duplicate, bir tane Hibana, bir tane de e, Gridlock çıkarttık. Yani kötü bir açılım oldu yan hesabım için ama ana hesabımda gayet güzel çıkarttım. Ee, yapacak bir şey yok diyorum. Yani yapacak gerçekten bir şey yok. Neyse, ben hemen bir şeye bakayım. Defansta Smoke'un başlığına bakalım. Headgear'ına. Sanırsam yoktu headgear'ım, aynen. Şöyle M D P Alpine diye bir e, başlık çıktı. Bunu kullanırım. Çok kötü bir başlık değil. Sonrasında e, Bandit'e charm'ımızı çıkarttık. Şöyle bakalım Bandit'e charm'ımızı bu şekilde. Bakın charm'lar da böyle gözüküyor. Gayet güzel. Neon bir şekilde gözüküyor. Ee, böyle bir charm'ımız var. Ben de de bunu kullanırım.
Sonrasında Hibana'ya ve Gridlock'a da e, charm çıkarmış olduk ama bir Valkyrie'ye bakmak istiyorum. Valkyrie'nin gerçekten güzel bir üniforma çıkarttık çünkü. Bu harbiden mavi bir üniformaya benziyor bence. Mor olmasa da bir mavi üniformayı hak ediyordu. Ama beyazmış Ankam'ın. Ee, yine de güzel bir üniforma çıkartmış olduk Valkyrie'ye. Her neyse. Ee, sonra diğerleri de Hibana'ya ve e, şeye çıktı. Gridlock'a. Şöyle üstlerinde gösterelim. Aslında burada da bu hesabımda Hibana ve e, Gridlock kullanıyordum. Ama e, charm çıkması üzerine çok kötü oldu. Bu hesapta kötü bir açılım yapmış olduk ama ana hesabımda güzel bir açılım yapmış olduk. Hiç fena değildi. Şöyle buradaki de şeyi değiştirelim. Gridlock charm'ımızı alalım buradan da. Şöyle gözüküyor zaten. Ana hesabıma çıktığında göstermiştim. Bu arada charmlar bug'lı sanırsam. Bakın gördüğünüz gibi hareket etmiyor şu an. Şimdi hareket etti. Bu charmlar bug'lı büyük ihtimalle. Normalde diğer charmlarda böyle olmuyordu. Her neyse. Güzel bir pack açılımı oldu ana hesabımız için ama e, Smurf hesabım için aynısını kesinlikle söyleyemem. E, dört Espor Pack'in dördünden de bir duplicate olmak üzere dört tane charm çıkarttık. iki tane de alpha pack açtık ve birinden mor e, smoke açtık. Birinden de beyaz Valkyrie üniforma çıkarttık. E, ana hesabım için güzel ama Smurf hesabım için kötü bir alpha pack e, ve espor pack açılımı oldu. Umarım beğenmiştirsiniz videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.